Osmanlı tarihi, İslam tarihi ile bugünün arasındaki bağlantıları, siyasal dinamikleri ve gelinen noktayı e, bize açıkladılar. Benim şöyle bir düşüncem var şimdi en bu konuşmacılardan sonra soru sorulmasıyla ilgili. Ee, özellikle Ümit Bey'in konuşmasından e, esinlenerekten böyle bir şey olabilir mi diye düşündüm. Hocamızı konuştuktan sonra belki yine konuşmacılara eklemeler yapmak için birer e, söz verelim. O zaman sorular belki azalabilir diye düşünüyorum veya e, sorulacak sorularla ilgili e, şeyler e, netleşir e, diye düşünüyorum. E, uygun görürlerse sayın konuşmacılar da böyle. Evet hocam, şimdi Sayın Kalaycıoğlu hocama e, söz veriyoruz.
Tamam, peki. Kendini kapattı herhalde ben. Açık bırakmışlardı. Pili biter sonra bilemem tabii. Hukuk devletiyle e, bağlantılı bir demokrasiden bahsediliyor. E, iki kavram geçiyor anayasa metninde. Bir hukukun üstünlüğü, bir de hukuk devleti. Bunlar aynı anlamda mıdır, farklı anlamda mıdır, ne için kullanılıyor filan belli de değil. Gerekçelerinde de göremiyorsunuz. Yazanlar bu konuda düşünerek mi bunu seçmişler, o da pek belli değil. Çok aynı anlamda kullanılıyorlarmış gibi de gözükmüyor. Onun için e, hukuk devleti öyle zannederim ki Almanca Rechtsstaat'tan çevrilmiştir Türkçe'ye. E, ve bin dokuz yüz altmışlarda çevrilmiş olduğunu tahmin ediyorum. E, hukukun üstünlüğü ise daha çok İngilizce rule of law, yani hukukun yönetimi diye çevirmek daha doğru olur. O kavramın karşılığıymış gibi geliyor bana. Ama anayasadan bunu çıkarabilmeniz mümkün değil. Dolayısıyla hukukun üstünlüğüyle uygun bir e, demokrasi anlayışı tabirini kullanmak, yani e, hukukun uygulandığı bir yönetimin üslubu olan demokrasi gibi bir anlam çerçevesinde yaklaşmak daha doğru olacaktır. Türkiye dolayısıyla bu hukukun üstünlüğü ve demokrasiyi e, kendi içerisinde en azından bin dokuz yüz kırk beş sonrasında yaşama geçirmeye çalışıyor. Bunda ne kadar başarılı olmuştur ve şu andaki görüntüsü nedir? Şimdi önce hukukun üstünlüğünden başlayacağım. Avrupa Konseyi'nin yayınladığı istatistikler var. Birincisi şu, gayet özetle ilk elli yılın istatistiği. bin dokuz yüz elli dokuzda önce komisyon ve yargı olarak devreye geçmiş durumda. Sonra komisyonu kaldırdılar. Sadece mahkeme olarak devam ediyor. Buradaki e, görüntü bin dokuz yüz elli dokuz ila iki bin on bir yılları arasında kırk beş tane Avrupa Konseyi ülkesi içinde dört ülke, toplam kırk beş ülkenin yapmış olduğu on beş bin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlalinin neredeyse yüzde ellisini yapmış durumdalar. Bu dört ülke sırasıyla Türkiye, İtalya, Rusya ve Polonya'dır. Türkiye ihlallerin iki bin yedi yüz kırk yedisini bu tarihler arasında yapmak suretiyle tek başına yüzde on sekiz virgül kırk dokuz, biraz aşağıda yazılı görmüyorsunuz. Şuradaki en büyük parça Türkiye. Şurası Türkiye. Evet, şu Türkiye en büyüğü. Rusya İtalya'dan sonra geliyor. İtalya yüzde on dört buçuk. Rusya sekiz, daha yeni girmiş çünkü Avrupa Konseyi'ne. Şimdi sayılar yükseldi. Polonya arkasından geliyor. Türkiye bir ufak değişiklik yaptı biliyorsunuz. iki bin on referandumdan sonra iki bin on birde uygulamaya girdi. Onun için iki bin on bir tarihine kadar aldım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne önce Anayasa Mahkemesi'ne kişisel başvuru hakkını açtı. Dolayısıyla iç hukukun, iç hukuk yollarının tüketilmesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden önce Anayasa Mahkemesi'ne gitmek suretiyle biraz daha uzadı. Ve bunun sonucunda da Türkiye'nin durumu hafif iyileşti ve Türkiye beşinci sıraya düştü. Bu gelişmeler sonucunda iki bin on altı itibariyle bu idari bir adım dolayısıyladır. Yalnız iki bin on altıda yaşadığımız işte darbe felaketi, arkasından gelen gelişmeler, Anayasa Mahkemesi'nin bu konudaki önündeki dosya sayısı vesaire, yeniden Anayasa Mahkemesi'nin bu görevi işleyip işleyemeyeceğini ve iç hukuk yollarının tüketilmesini Anayasa Mahkemesi'nin dosyaları incelemesi kararına rağmen bitmiş olarak kabul et-, etmeyeceği tartışılıyor. Onun için bu gelişmelerden sonra yine Türkiye ile ilgili başvuru sayılarında ciddi artışlarla karşılaşılabilir diye varsayıyorum. Birleşmiş Milletler'in ayrıca bir bütün dünya için yapmış olduğu e, dünya çapında yönetişim ilkelerinden hukukun üstünlüğü e, sıralaması var. iki bin on dört sıralaması. E, iki bin on dörtte yayınlanmış sıralama. iki yüz sekiz ülke ele alınmış durumda. kırk beş ülke değil bu kez. Türkiye seksen dördüncü sırada. E, gördüğünüz gibi. E, seksen dördüncü sıra e, pek öyle övünülecek bir sıra gibi gözükmüyor. Temel itibariyle hukukun üstünlüğünü tam olarak uygulayan ülke sayısı Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu bu sıralamada otuz civarı. Yani biz onlara yakın bir noktada durmuyormuşuz gibi gözüküyor. Bunun dışında iki bin onda başladı World Justice Project, Dünya Adalet Projesi, hukukun üstünlüğü indeksi geliştiriyorlar. Bu da yüz iki ülke arasında Türkiye yine sekseninci sırada. Yani ülke sayısı iki yüz sekizden yüz ikiye düşüyor. Fakat Türkiye'nin sıralaması seksen dörtten seksene. Çok büyük bir değişme göstermiyor. Sonlarda geliyor. Ve dolayısıyla hukukun üstünlüğü puanlamasında üçüncü bir sınıflandırma var. Yargı bağımsızlığı indeksi olarak yayınlanıyor. Bu ünlü yolsuzluk algısı indeksi yayınlayan Transparency International bir Alman e, derneği. E, bunların yapmış olduğu çalışmada yüz kırk iki ülke arasında seksen sekizinci sırada. Dolayısıyla Türkiye'nin dünyadaki hukukun üstünlüğü sıralamasının işte seksenler civarında olduğunu söylemek yanlış bir nokta olmayacak gibi gözüküyor. Ve bu görüntüsü itibariyle hukukun üstünlüğünü e, hayatın bir parçası haline getirmekte biraz zorlanıyormuş gibi gözüküyor. Demokrasi açısından bakacak olursanız, Türkiye iki bin on dört sonu itibariyle Demokratik Barometer iki bin on beşte yayınlanmış olan e, kalite indeksinde yetmiş bir ülke arasında demokrasi kalitesi itibariyle altmış altıncı sırada. Yani bu görüntüsüyle e, yine bunlarda üstün kaliteli demokrasi sayısı yirmi civarı, bunlara yakın bile değiliz görüntü itibariyle. Freedom House'un Türkiye'de de çok yankı uyandırdı biliyorsunuz zaman zaman. iki bin on altı sonu itibariyle yetmiş bir puanla özgür olmayan ülke olarak tanımlanıyor. Ve Türkçe olarak da yanına anlayalım diye olsa gerek. Metin İngilizce, özgür değil diye yazılmış. Yani tablo. Yani İngilizce not free Evet. Dolayısıyla böyle bir görüntü arz ediyor. Ondan sonra küresel demokrasi sıralaması indeksi yayınlanmış durumda. Yine Birleşmiş Milletler'in katılımıyla iki bin on on birde elli beş nokta üç puanla, iki bin on üç on dörtte elli bir nokta bir, elli beş nokta bir puanla yedi sıra düşüp yüz on üç ülke arasında altmış dokuzuncu sıradayız. Yani sıramız yüz on üç ülkeden altmış dokuzuncu. Dolayısıyla demokrasi sıralamasında da e, gerilerde gelen ülkeler arasındaymışız gibi gözükmekteyiz. Sınır tanımayan gazeteciler, Reporters Sans Frontières diye bir e, Fransız e, kuruluşu var. iki bin on altı sonu itibariyle basın özgürlüğü indeksinde Türkiye'nin yüz seksen ülke arasında yüz elli birinci sırada olduğunu ve basın özgürlüğünün bulunmadığını söylüyor. Aynı raporda Türkiye dünyanın en büyük e, basın çalışanları hapishanesidir diye bir başlık altında uzun bir yazı da var. Bu görüntü itibariyle de biraz e, onur kırıcı gibi bir görüntü arz ediyor Türkiye açısından. Heritage Foundation'ın ekonomik özgürlük indeksi var iki bin on altıda. Bunlar tabii demokrasinin daha çok siyasi planda kalan hesaplamaları. Ee, ekonomik özgürlüklerde Türkiye ileride midir diye düşünecek olursanız or- orada da e, ılımlı özgür olarak tanımlıyor Türkiye'yi ve yüz yetmiş dokuz ülke arasında yetmiş dokuzuncu sırada. Bu da ekonomi, sadece ekonomik özgürlük. Yani ekonomik hayatta özgürlüğün ne kadar olduğunu hesaplayan bir ölçüm olarak ele alıyor. Ve en kapsamlı ölçüm Economist'in Intelligence Unit'i tarafından demokrasi indeksi olarak yayınlanıyor. iki bin altı iki bin on altı, onu on beş diye bırakmışım, kusura bakmayın. Ee, yayını var. Bunu bir size göstereyim. iki bin on altı rakamları, yani iki bin on altı senesi dahil olmak üzere. Biraz aşağıda kaldı o, arkadan görünmüyor olabilir. iki bin on altı şurada. iki bin altıdan itibaren Türkiye'nin puanları var. Ülkeleri grupluyor. Ee, tam demokrasiler diyor. Bunlar e, iki bin on beşe kadar yirmi beş adetti. Amerika Birleşik Devletleri dahildi. iki bin senesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin puanı e, şurada gördüğünüz sekizin altına düştü. Amerika artık tam demokrasi olarak kabul edilmiyor bu hesaplamada. yirmi demokrasi var, tam demokrasi.
Bunların içerisinde İtalya, Güney Kore, şu sıralamada Japonya daha yukarı çıktı. Amerika Japonya'dan sonra geliyor. Onu da Yeşilburun, Kapverde takip ediyor. Son sene iki bin on altı sıralamasında. Ve bu sıralamaya göre e, ikinci grup demokrasiler defolu demokrasiler. Flawed democracies. Bir takım eksiklikleri var bunların. E, bu demokrasiler işte İtalya, Güney Kore, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Portekiz, Hindistan, Bulgaristan, Tunus. Tunus bunların arasında. elli yedinci sıradaydı iki bin on beşte. Şimdi altmış dokuzuncu sıraya düşmüş durumda. Ama yine bu sıranın içerisinde. Yani demokrasi olarak kabul ediliyor. Bir de demokrasi kabul edilmeyen üçüncü bir grup var. Bunlara melez ülkeler diyorlar. Yarı demokrasi, yarı otoriter rejimler. Türkiye bunlar arasında doksan yedinci sırada. Daha önceki yıllarda seksen sekizinci sıraya kadar çıkmıştı. Birinci sırada Guatemala var. Sonra Gürcistan, Ukrayna, Ermenistan bizden daha geride. Ve bu sıralamaya göre de Türkiye'nin puanı burada gördükleriniz sıralamada beş altmış üçtü. Şimdi beş sıfır dörde düştü. dördün altına düştüğü vakit otoriter bir rejim olarak bu listeye girecek. iki bin on altı sonu itibariyle çok muhtemeldir melezden düşmesi Türkiye'nin. Şu anda doksan yedinci sırada. Sırasını da burada gösteriyorum. E, sıra düşmedi. iki bin on beşte de doksan yedinciydi. iki bin on altıda da doksan yedinci sırada Türkiye. E, bizim e, bir üzerimizde Madagaskar var. doksan altıncı sırada. E, dolayısıyla içinde bulunduğumuz nokta demokrasi sıralamasında bu. Şimdi şu daha iyi gösteriyor diye varsayıyorum. E, şurada beş ölçüm yapıyorlar. Seçim süreci ve çoğulculuk. Bu puan düşecektir. Onu da söyleyeyim. Biraz yüksek gözüküyor. E, çünkü şu anda mesela bir referandum yapıyoruz. Olağanüstü halde ve referandumun kampanyası tek yanlı. Hayır diyenlerin üzerinde muazzam bir baskı var. Bu beş seksen üçü muhtemelen işte şuraya doğru çekecek gibi gözüküyor. Aşağıya doğru indirecektir. Ayrıca buraya almadım. Seçimlerin dürüstlüğü indeksi var. Pippa Norris ve arkadaşlarının Harvard Üniversitesi'nde yayınlamakta